Genç MÜSİAD Finansal Hizmetler Eğitim ve Danışmanlık Sektör Kurulu tarafından ilki düzenlenen hukuk söyleşileri video serimize hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz 20 yıllık patent vekilliği yapan Mehmet Bahadır Gürsoy. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz konu olarak sektör kurulu olarak istediğimiz patent hukukuna dair bir takım bilgilerin alınması ve bu konuda farkındalık yaratılması hususunda. Biz ilk soru olarak size şu şekilde diyelim. Patentin tanımı, patent nedir, nasıl koruma sağlar ve ülkemizdeki buna ilişkin olarak süreçlerde bizi bir bilgilendirebilir misiniz?
Tabii memnuniyetle. Şimdi patentler bir hukuki koruma aracı oluyor. Bunlar buluşların korunması için verilen belgeler. Şimdi patentin şöyle bir tanımı var. Bu önemli buluyorum. Daha çok pratik bilgiler vermek amacıyla tabii buradayız dinleyicilerimize. Şimdi patent aslında yani bir şey üretmek, bir ürünü üretmek maksadıyla alınan bir hak değil. Yani patent, örneğin kalem üreteceğiz. Şimdi kalem üretmek için patente ihtiyacımız yok. Patent o zaman ne işe yarıyor? Patentin işlevi şu, bizim fikren ortaya koyduğumuz buluşun başkaları tarafından kullanılmasına engel olan bir hak aslında. Yani bir şey üretmek için mutlaka patent sahibi olmamız gerekmiyor. Zaten bu bir fikir düzleminde bir hak. Yani fikri haklar grubuna giriyor patentler. Bu yani genel olarak bir hani tanım anlamında bunu söyleyebilirim. Bir diğer husus olarak bu hakların ülkesel bazda olduğunu, yani örneğin Türkiye'de bir patent başvurusu yaptık ve bunu şimdi tescil işte almış isek ve örneğin İtalya'da böyle bir şey yapmamışsak, yani bir patent başvurumuz yok, bir korumamız yok ise o zaman biz ürünleri İtalya'ya götürdüğümüzde orada birisi bunları kopyaladığında ona ya benim patentimi ihlal ediyorsun deme gibi hakkımız olamıyor. Çünkü İtalya'da bu sırada korunmuş değil. Yani dolayısıyla hangi ülkeler bizim için kritikse patent sahibi açısından o ülkelerde müracaat yapmak, bunları koruma altına almak önem arz ediyor.
Bu nasıl koruma sağlardaki kısımda söylediğiniz müracaatlarda hem ülkesel anlamda, ülkemizde de ve yurt dışında İtalya örneği verdiniz. Burada kurumlar aynı şekilde Türkiye'deki gibi bir süreç var mıdır? Yoksa hani ülkeden ülkeye değişen bir usulü mü vardır bu korumanın ve başvurunun?
Yani şöyle aslında patent başvuru süreci de çok önemli sayılabilecek iki aşama var. Bunlardan birincisi patent metninin ya da buna patent tarifname takımı deniyor. Yani orada buluşunu anlatıldığı bir hani teknik bir dosya olarak düşünebiliriz bunu. Şimdi bunun hazırlanması aşaması önemli. Şimdi en önemli kısımlardan bir tanesi bu. Neden? Bu hazırlandıktan sonra müracaatı yapıldığında bu tıpkı böyle mühürlenmiş bir hani şey gibi düşünebiliriz. Hani öyle tarihi, dakikasına kadar belli olan bir dosyayı bir aslında resmi kuruma biz müracaat etmek suretiyle aslında o andaki halini mühürlemiş oluyoruz. Yani şunu yapamıyoruz. Biz o mühürlendikten sonra aradan 2 hafta sonra geçti. İşte aklımıza bir şey geldi. Ya biz bunu işte eksik hani yapmışız. Bunu <laughs> hani bunun üzerine ekleyelim. Ama eklediğimiz tarih tabii o artık müracaat yaptığımız tarih olamayacağı için o tabii her şeyi çok böyle etraflı düşünüp müracaatımızı o şekilde yapmamız lazım. O yüzden önemli.
Biraz olsun patent alma süreçlerine siz de girmiş oldunuz. Ben burada usulü ve buna ilişkin olarak maliyetlerle birlikte belli bir kayıt altına alınması meselesinin önem olduğunu söylemiş bulunuyorsunuz. Burada yapılması gereken bir fikrim var, bir buluşum var. Bunu ben münferiten gidip başvuru yapabiliyor muyum? Buna ilişkin olarak bir destek almam mecburi mi? Bu hususu ve usul ve maliyeti de değerlendirebilir misiniz?
Tabii. Şimdi şöyle, bu tabii kişiler, buluş sahipleri kendileri de hiç bir vekil aracılığı olmadan müracaat yapabilirler. Ama bunu ben tavsiye etmiyorum. Çünkü şimdi çok teknik bir konu aslında patent mevzusu. Yani müracaat yapıldıktan sonra zaten o tescil belgesi alana kadar giden süre yaklaşık olarak geçen süre 3 yıl, 4 yıl olabiliyor. Yani bir müracaatımız var ancak bunun neticesi 3-4 yıl sonra ortaya çıkıyor. Yani tescil belgesi alabilecek miyiz yoksa alamayacak mıyız? Şimdi tabii bu 3-4 yıllık süre içerisinde bu müracaat yaptığımız resmi kurumdaki inceleme uzmanları bu daha önce bizim müracaat tarihimizden daha önce bu konuda işte patent başvuruları var mı ya da dünyanın herhangi bir ülkesinde böyle bir bilgi açıklanmış mı? Bu konuları araştırıp inceliyorlar. Dolayısıyla o süre biraz uzun.
Yani dolayısıyla hani böyle bir teknik bir sürü şey giriyor devreye. Hak talebiniz var müracaat yaparken, diyelim ki sizin bilmediğiniz, yine örnek verelim, yani ne diyelim, Singapur'da birisi bir işte teknik bir makale hazırlamışsa ya da bir patent müracaatı yapmışsa, sizin bunda bilginiz yok iken müracaat esnasında şimdi hiç bilmediğiniz bir şeyle mücadele etmek zorunda kalıyorsunuz. Yani patenti alabilmek adına. Şimdi buna cevap vermek de böyle teknik bilmeyi, yani hukuk, patent hukuku tekniğini bilen kişilerin ancak hani ehil olduğu ve yapabildiği iş. Bu yüzden ben her zaman vekille, bir patent vekiliyle çalışılmasını öneririm. Patent vekili, peki hangi patent vekilleriyle çalışacağız? Bu da önemli bir konu. Sebebi şu, çünkü yani patent vekillerinin bence bir kere teknik bir ihtisasının olması lazım. Hani ilgili alan, buluş alanı hangisi ise buna yakın alanda bir ihtisasında olması tabii tercih sebebi. Çünkü konuyu biliyor. Yani teknik anlamda. Şimdi bir diğer önemli husus da şu, bu patent vekillerinin tecrübesi nedir? Buna da tabii dikkat etmek lazım bence. Özellikle Türkiye'de kaç müracaatları var, kaç müracaatın işte vekilliğini yapmış, Avrupa Patent Ofisi önünde kaç müracaatı temsil etmiş, bunların sonuçları ne olmuş, bu konular bence çok kritik. Dediğim gibi müracaatı yaptıktan sonra artık o mühürlenen bir şey. Hani ona bir dokunamıyoruz. Yani böyle bir şey şurası eksik kalmış, şurasını yapalım diyemiyoruz. O yüzden bunun hazırlanırken çok hani uygun içeriği, çok başvuru sahibinin haklarını en üst seviyede koruyabilecek şekilde hazırlanmış olması lazım. Daha sonradan da bulunacak olan hani önceki tarihli belgelere karşı mücadele ederken de o gerekli savunmayı yapabilecek yeterlilikte olması lazım bir patent vekilinin. Şimdi bu şunu söylemek isterim ki ülkemizde maalesef bu müessese olarak çok derinliği olan bir meslek alanı olarak ben açıkçası görmem, şu gün için söylüyorum, pek mümkün değil. Ama bunu bir Avrupa'yla karşılaştırmanız maalesef bu anlamda da mümkün olamıyor.
Anladım. Peki bu patent alma sürecinde süreçlerin çok uzun olduğu ve teknik birçok bilgi gerektiğini söylediniz. Burada usule ilişkin birazcık bilgi almış olduk. Biraz daha detaylandırmanızı isteyeceğiz ve maliyet konusunda maliyetler çok yüksek midir?
Maliyet.
Hani şu an bir fikir bulunup bunu icraata dökülmesi anlamında hem de lisans işte patent alma noktasında maliyetler olarak bizi ne bekliyor?
Evet, yani aslında iki tür yine maliyetlerimiz oluyor. Bunlardan bir tanesi bu danışmanlık ücreti ya da patent işte vekilliği ücreti bir kategoride yer alıyor. Diğeri de resmi kurum ücretleri. Yani toplamda iki şimdi ücret kalemimiz var. Şimdi birinci kısım Tıpkı bir avukatlık gibi hani düşünebiliriz bunu. Hani avukatlığın bir avukat ücreti var, bir de işte mahkemede devletin aldığı bir yani harç var. Şimdi buna benzer bir durum var burada da. Şimdi patent vekillerinin ücretleri daha yüksek tabii resmi kurum ücretlerine göre. Peki ne kadar bunlar? Yani bunu 2024'ün işte Mart'ında yapıyoruz biz bu programı. Bugünün şartlarında elbette ki buluş konusuna göre değişir bu. Örneğin çok böyle rekabetin olduğu, hani böyle yaygın böyle iç içe geçmiş mesela ilaç patentleri konusunda bir aşırı bir rekabet olduğu için orada tabii daha dikkatli yazılması lazım, daha belki geniş yazılması lazım. Yani harcanacak zaman da fazla olduğu için örneğin mekanikten basit mekanik bir uygulamaya göre daha az zaman harcanacağından ücret farklılıkları olabilir. Ama şimdi dediğim gibi bu tarihlerde bir hani orta ve orta üzeri nitelikte bir patent vekilinin ücretlerinin, yani patent yazımı için söylüyorum, patent tarifname yazımı süreci için ben 15 bin, 20 bin, 25 bin Türk lirası civarında olduğunu düşünüyorum. Yani bu tabii dediğim gibi patent tarifnamesinin yazıldığı kısımla ilgili. Şimdi bir de 3-4 yıllık bir dönemimiz vardı patent almak için. Bu raporlar gelecek resmi kurum tarafından. O raporlara karşı cevap vermemiz gerekecek. Bunlar hep tabii zamanla ilişkili konular. Orada da hani toplamda bu 3-4 yıl sona erene kadarki süreçte bir bütçe hani ayrılması gerekirse bunun ben yine bugünün şartları için söylüyorum, bir 40 bin, 45 bin, 50 bin liralar civarında olacağını tahmin ediyorum.
Peki bunun resmi harç noktasındaki güncel tarifeler bu kadar var.
Evet. Yok, o kadar değil. Tabii müracaat ücretini alıyor Türkiye'de. Tabii bu kurumumuzun adı Türk Patent ve Marka Kurumu. Yani patent müracaatlarını yaptığımız bir resmi bir kurum. Her ülkede bundan bir tane var tabii. Yani Amerika'da Amerikan Patent ve Marka Kurumu, Türkiye'de Türk Patent ve Marka Kurumu. Şimdi her yıl tabii bir tarife, ücret tarifesi açıklıyor Türk Patent Kurumu. Şimdi daha çok özellikle patent müracaatı için teşvik eden bir yanı var. Yani o ücretler çok düşük kalıyor işin doğrusu. Yani böyle binler seviyesi. Ben bu 2024'ün rakamını şu an için hatırlamıyorum ama yani bunlar gayet cüzi rakamlar. Hani müracaat için işte alınan bedel bu örneğin böyle 300-400 lira gibi bir bedel. Dediğim gibi patent vekilliği ücreti daha yüksek tabii.
Anladım. Peki biz sizin mesleki tecrübelerden tekstil ürünlerindeki patent vekilliği yaptığımızı da zeytinyağı makinesinin vekilliğini yaptığımızı da biliyoruz.
Çok yıllar, <laughs> çok çok yıllar önce.
Yıllar önce yaptınız. Peki burada sizin pratikte gördüğünüzde bir patent ihlali karşısında bunun hem Türk Patent Kurumu nezdindeki bir karşılığı var mıdır ve Türk yargısında yargıya düştüğündeki durum nedir? Buna ilişkin olarak pratikteki bilgilerinizi bize aktarmak ister misiniz?
Tabii. Yani bu konu şu açıdan önemli.
Şimdi tabii şundan bahsetmiştik. Bir müracaat yapıyoruz. Müracaatın neticesi işte 3 yıl, 4 yıl kadar sürüyor. Şimdi bir kere yani bir müracaat ne demek? Aslında bir sübjektif bir buluş iddiası demek. Çünkü bir resmiyet o anda kazanmıyor. Yani bir resmi kurum, evet güzel düşünmüşsünüz, yani patentlenebilirmiş, bir buluşmuş. Bu zaten buyurun hemen tescil belgenizi demiyor. Aradan bir süre geçiyor. Şimdi bir kere bu süre içerisinde, yani bu 3-4 yıl diye söylediğimiz müracaat aşaması döneminde bir ihlal durumu olursa bir kere nasıl bir hukuki sonucu var bunun? Bu soruya biraz bakmamız lazım. Şimdi sadece Türkiye'de değil, Türkiye'nin dışındaki ülkelerde, yani sınai mülkiyet ya da fikri mülkiyet sisteminin gelişmiş olduğu ülkelerde de durum 3 aşağı 5 yukarı aynı. Bu da şu. Şimdi ortada tescil edilmemiş bir hak olduğu için müracaatla tescil arasında geçen süre bakımından, yani bir mahkemenin böyle bir hani işte patent ihlali var deyip işte bütün böyle tazminata hükmetmesi mümkün değil. Yani o süre için söylüyorum. Yani müracaat dönemi için. Ama bu şu da demek değil. Hani patent başvuru sahibinin hiçbir böyle hukuki bir hani yapacağı bir şey yok anlamına gelmiyor. Mesela ihtar gönderebilir. Yani mütecaviz olduğu düşünülen işte ürünün sahibine, yani benim böyle müracaatım var. Hani siz bu fiillerinizi sona erdirin şeklinde bir ihtarname gönderebilir. Yani dava da açmak mümkün olur ise de mesela Türk patent sisteminde, yani bu 67-69 sayılı bu Sınai Mülkiyet Kanunu'nda da açık bir hüküm var bununla ilgili. Yani böyle bir dava açılsa bile, hani patent ihlal davası o süre için söylüyorum, açılsa bile şimdiki hakimin karar verme yetkisi yok. Yani karar veremez diye açık hüküm var. Ne zaman karar verebilir? Şimdi tescil belgesini aldık diyelim. Artık tescil edildi. Hani idari kurum bu patenti tescil etti. Şimdi bundan sonra artık zaten bir şey yok. Eğer ihlal fiilleri devam ediyorsa artık o tescilli hakka dönük patent sahibinin işte talepleri hukukun gereği çerçevesinde yerine getiriliyor. Yani bunu özellikle şu 3-4 yıllık dönem açısından hani önemli buluyorum. Yani dediğim gibi sadece Türkiye için geçerli değil. Almanya'da olsaydık Almanya'da aynı durum söz konusu.
Geriye dönük olarak talep.
Talepleri mümkün olabilir. Tabii bunlar yine önemli. Tabii teknik tabii konular, sebebi şu. Şimdi müracaat yaptık. Biz işte şöyle bir hakkın kapsamı olsun diye yapıyoruz tabii biz müracaatımızı. Benim patentimin hakkın kapsamı budur diye iddiada bulunduk bu tarihte. Şimdi bu ara süreçte bu hakkın kapsamı daralabiliyor. Şu sebeple önceki tarihle, yani bizim patent müracaatımızdan önceki tarihte belgeler bulunmuşsa çoğu zaman da bulunur. Çoğu zaman yani %90-95 hani böyle bir müracaat yapalım hemen o halde işte patent tescili olsun. Bu nadir bir durumdur. Yani sadece Türkiye için değil, bütün dünyada böyle. Çünkü bulunur, yani önceki tarihli belgeler bulunur. O zaman müracaat sahibi hakkının kapsamını daraltma yoluna gider. Şimdi ne kadar daraldı? Bunu ancak Sürecin sonunda göreceğiz. Hani darala darala belki de hiçbir şey almamız mümkün olamayacak. Yani reddolabilir patent başvurumuz. Böyle bir şey olabilir. Ya da ne olabilir? Daralıp da tescile bağlanabilir. Ya da ne olabilir? Hiç daralmayıp da tescile de bağlanabilir. Şimdi onun durumuna göre, yani tescil olmuş hakkın kapsamına göre daha sonradan geriye dönük tabii talepler söz konusu olabilir. Yani hukuki anlamda.
Peki burada Türk Patent Kurumu ve işte ihtisas mahkemeleri işte yargı sistemimizde var. Bunlara ilişkin olarak pratikte bu yargılama süreçlerine ilişkin bilginiz var mı? Burada nasıl bir süreç bekliyor? Bu ihlallerle ilgili talepte bulunabilir ama süreç nasıl? Bir 3 yıl patent başvurusu sürüyor. Yargılamalar ne kadar sürüyor? Buna ilişkin olarak bir pratikteki durum nedir?
Ve aşağı yukarı şöyle, tabii bu ilk derece mahkemeleri, yani o mahkemenin daha öncesinde tabii böyle tespit işlemleri, belki hani olası tedbir talepleri, dediğim gibi ilk derece işte mahkemesi bir patent ihlal diyelim ki iddiası var. Ve bu süre zaten nereden baksanız 2-3 sene benim bildiğim. Yani ilk derece mahkemesine geçen süre. Çünkü bilirkişiye gidiyor, bilirkişinin raporları gündeme geliyor, başka bir bilirkişi raporu atanabiliyor dosya vesaire. Yani bu ilk derece mahkemesinde ki süre, geçen süre aşağı yukarı 3 yıl gibi. Şimdi bu böyle tabii bir karar veriliyor. İlk derece mahkemesi bir karar veriyor. Şimdi bir taraf haklı buluyor, öteki taraf haksız oluyor tabii. Şimdi haksız olduğunu düşünen taraf konuyu daha üst bir noktaya taşıyabilir. Mesela bölge adliye mahkemesine götürebilir bu kararı. Şimdi orada da hani bir süre geçiyor. O da bir 2-3 yıl gibi. Şimdi oradan da sonuçta bir karar çıkıyor. O karardan sonra artık daha da üst bir mahkeme, yani Yargıtay'a götürülebiliyor konu. Şimdi böyle bir durumda, tabii bu ekstrem bir durum ama yani olabilir nihayetinde. Böyle baktığımız zaman tüm bu 3 aşamalı işte yargı süreci bir patent ihlal davası bakımından konuşuyoruz. 7 yılları 8 yılları bulabilir. Yani bu tabii patentin korunma süresi zaten 20 yıl. <laughs> Öyle bir durum var. Hani mümkün mertebe daha işte çabuk kararların çıkmasını arzu ediyoruz ama tabii bu sadece Türkiye için de geçerli bir şey değil bu arada. Hani elbette ki ne bileyim bir Almanya'da daha hızlı sonuçlanıyor olabilir ama yani bu çok böyle kısa sürede oluyor, o ne bileyim 6 ayda sonuçlanıyor demek mümkün değil yani hiçbir ülke bakımından söylüyorum.
Ama o noktada ben siz uluslararası vekil, işte patent vekili derneğine de üyesiniz. Türkiye'deki bu işte patent hukuku ya da işte marka yani tasarım hukukuyla yurt dışında kıyaslanması, burada işte Türk Patent Kurumu'na düşen görevlerde bir değerlendirmeniz olur mu benim için?
Şimdi şöyle, aslında bu 2017 yılında bizim mevzuatımız değişti. Yani fikri işte hakları, sınai mülkiyet hakları bağlamında bir değişim oldu. Bu çok köklü bir değişimdi.
Eskiden çünkü kanun hükmünde kararnameler vardı. Şimdi kanun olarak bu 2017 Ocak'tan itibaren bu 67-69 sayılı bu sınai mülkiyet kanunu geldi. Şimdi bu bütün fikri haklara ilişkin konuları kapsıyor. Yani bunun içinde patentler de var, işte tasarımlar var, markalar var. Yani büyük bir bir kanun. Şimdi çok modernize. Mesela Türkiye'nin tarafı olduğu Avrupa Patent Sözleşmesi var. Şimdi Avrupa Patent Sözleşmesi'ne, o manzumeye baktığınız zaman aslında bu 67-69'daki hükümlerin bu Avrupa Patent Sözleşmesi'ne böyle büyük bir uyum içerisinde olduğunu görüyoruz. Yani işin teorisi bakımından böyle bence, yani benim kişisel yani kanaatimle en azından patent hükümleri bağlamında çok modern işte sayılan, bugün dünyada çok modern sayılan bir hukuk normunda olduğunu düşünüyorum ben. 67-69 sayılı kanunun bu normda olduğunu düşünüyorum. Yani uygulamada tabii sorunlarımız olabilir. Olabilirden öte ben kişisel olarak var olduğunu da düşünüyorum. Ya bu idari kurum o nezdinde hani şöyle bir eksiklik var, böyle bir eksiklik vardan ziyade hani uygulamanın daha fazla geliştirilmesine dönük tabii çalışmalar yapılması lazım.
Var mı buna ilişkin olarak örneklendirme?
Süreler tabii biraz uzayabiliyor. Yani mesela müracaat yapıldı. O yapılan müracaattan sonra tabii insanların beklentisi haliyle şu: mümkün mertebe kısa sürede sonuç almak istiyorlar. Yani bir müracaatı yaptık ama hani tescile hani ne kadar çabuk gitse, hani genel bir eğilim olarak söylüyorum bunu. Ne kadar çabuk gitse o kadar insanlar daha böyle rahatlayabilirler. Çünkü tescil edildiğinde, artık bir hak tescil edildiğinde işte bu hani artık diyelim ki bir de ihlal gibi bir durum söz konusu ise o zaman tescilli bir hak için tekrardan idare dönmesi diye bir olay yok. Hani yargının bir konusu artık o. Dolayısıyla eğer böyle bir ihlal durum söz konusu olacaksa yargı hemen orada içine koyuyorsun ve kararını versin beklentisinde insanlar. Yani bu da çabuk tescille bağlantılı. Yani o yüzden idare, yani Türk patent önündeki işlemlerin biraz daha hani kısa bir sürede gerçekleşmesi bir arzu olarak duruyor.
Peki sizin 20 yıllık patent vekili olarak uygulamadan ve programımızı biraz da sonlarına doğru getirelim. Aktarmak istediğiniz özelde bir husus var mı tecrübelerden? Biraz olsun magazinsel boyutuyla da değerlendirmelerinizi alabilirim.
Evet, evet. Yani şimdi şu var, ben şunu çok önemli buluyorum. Şimdi bu bir konuşmamızın biraz da başına dönerek. Şimdi patent hakkı bir şeyi yani üretmek için ya da satmak için elde edilen bir hak değil. Şimdi kavramsal olarak bu çok önemli. Şöyle bir örnek verelim. Şimdi diyelim ki bir bardak diye bir nesne yoktu diyelim. Birisi de böyle bir şey düşündü. Yani içine işte su koyulabiliyor. Oradan sıvı ihtiyacı insanlar gideriyor. Güzel bir şey yaptık. Bardak. Bardak için gittik patent başvurusu yaptık.
Tescil de aldık. Şimdi bardak için patent tescili var birisinin. Şimdi biz de görüyoruz yani birisi bardak için işte böyle şeyler yapmış, hakikaten güzel. Ama şöyle bir eksik gördük diyelim. Bunun içerisinde, bardağın içinde bir sıcak bir sıvı koyarsak bir elimiz tahriş olabilir hani tuttuğumuzda bardağı. O zaman ben bir kulp yapmayı düşüneyim. O zaman kulptan tuttuğum zaman elim hani hasar görmeyecek. Ha şimdi ben de o zaman kulp için gittim, bir patent başvurusu yaptım diyelim. Şimdi bu arada şöyle bir şeyle karşılaşılıyor. Bu kulp için müracaatı yaptı, hatta patenti de aldı. Böyle bir durumda bu kulp için müracaat yapar, şöyle bir otomatik böyle bir düşünce gelişiyor. Ben demek kulplu bardağı işte satabilirim, üretebilirim diye. Böyle bir şey mümkün olmayabilir her zaman. Bu konu çok önemli. Yani çünkü uygulamada dediğim gibi piyasada işte bir rakip var. Rakip bir şey makinesi üretiyor. Ya o makine yapmış ama ben de bunun üzerine şunları ekledim. Yani şurasını değiştirdim. Dolayısıyla ben de patenti aldığıma göre bunu satabilirim gibi bir düşünce var ki bu doğru değil. Bu önemli.
Bardak için ayrı, patent kulp için ayrı.
Evet. Şimdi öyle bir örnekte eğer kulplu bir bardak, hani o ikinci kişiden bahsediyoruz. Kulplu bir bardağı satmak, üretmek istiyor ise burada yapacağı şey şu. Bir kere bardak sahibinden izin alması lazım. Çünkü bardak bir başkasının hani korumasında. Hani onu geliştirdik diye bütünüyle onu üretebiliriz, satarız anlamına gelmiyor. Hani bu konu önemli. Tekrar tekrar <laughs> söylüyorum ama işte uygulamaya gelince böyle unutulabiliyor bu konular. O yüzden.
Doğru. Biz çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Genç MÜSİAD Finansal Hizmetler Eğitim ve Danışmanlık Sektör Kurulu'nun düzenlemiş olduğu Hukuk Söyleşileri video serimizin ilk programının sonuna geldik. Bizi takip etmeye devam edin.